Bu yıl koronavirüs nedeniyle kısıtlı sosyal hayat sürerken Ekim ayının son günü olmasına rağmen Malatya'da hava sıcaklığı gündüz yirmi derecenin üstünde seyrediyor. Havaların güneşli olmasını fırsat bilen Malatyalılarsa Orduzu Pınarbaşı'nda bulunan Turgut Özal Tabiat Parkı'nda aileleriyle birlikte piknik yaparak temiz havanın keyfini çıkarıyorlar. Parkta bulunan Pınarbaşı Göleti'nde deniz bisikletine de binen vatandaşlar yazdan kalma son günlerin tadını çıkarıyor.
Bisikleti işletmeciliğiyle uğraşıyorum. Çalışanım burada. Can kurtaranlık. Havalar şu an güzel olduğundan vatandaşlar buraya e, bayağı ziyaret ediyor. Yani yoğun geçiyor buralar. E, tarife on beş dakikası otuz lira. dört kişi binebiliyor. Ama yoğunluk olmadığı günlerde süreyi tabii ki de uzatıyoruz. yirmi yirmi beş dakika. Hani vatandaşımız da gezmesi için ekstradan onlara bir... Aslında e, ben teknemiz var. Tekneyle organizasyonlar yapıyoruz. Daha önce birkaç tane güzel organizasyonlarımız oldu. E, güzel evlilik teklifi yapanlar oluyor ki zaten evlilik teklifi yapmak için e, ilk olarak bu Orduzu Tabiat Parkı seçiliyor.